Bir izleyelim Balıkçı Kenan da neler demiş, hatırlayalım yani hep gizli tanık gizli tanık diyorlar ya. İşte bakalım Balıkçı Kenan'ın açıklamaları nedir?
İmamoğlu zulüm, İmamoğlu görülmemiş afat. Efendim İmamoğlu, bakın bir balıkçı, bir balıkçıya bu kadar zulüm olur mu? Bir esnafa bu kadar zulüm olur mu? Efendim Kavaklı'daki dükkanımızın önünü gasp etti. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni yıktı, yok etti. Müzenin bulunduğu alana çöktü. Arazimize getirdi, barakaları koydu. Bizi Balıkçı Kenan'ı ezdikçe eziyor, ezdikçe eziyor. Satış yaptığımız Balıkçı Kenan, balık sattığımızın yerin bir ruhsatı iptal olur mu? Efendim el arabasına kulübeye ruhsat veren İmamoğlu Balıkçı Kenan tesislerinin ruhsatını iptal ediyor efendim. Kolumuzu kanadımızı kırdı efendim. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan sevdalısı olduğumuz için bu zulümleri yaşıyoruz. İmdat diyorum efendim. İmdat diyorum, bakın şu tesiste çalışan insanları görün efendim. Böyle bir ortam görülmemiştir.
Diyor ki Kenan abi bana 2000 metre yer vereceksin diyor.
He.
İmamoğlu kulağına. Şaka yapıyor zannettim. Güldüm geçtim. Zaman geçti yine tekrarladı. Ben vermeyince bu sefer belediye binasına davet etmişler. Daha Beylikdüzü Belediye Başkanı iken zaten bu işlere başlamış yani.
Girmiş. Başlamış.
Ki zaten o 3 villa alma meselesi var ya ve o 3 villanın etrafını kamulaştırma meselesi var ya. Orada kamu kaynaklarını istismar etmeden o evleri aldığı, devir aldığı fiyata kadar işe baktığınızda onun karşılığında verdiği ihaleler, her türlü pervasızlığı kendine hak gören ve bu noktada en ufak bir gerekçe bile uydurma ihtiyacı hissetmeyen bir profille karşı karşıyayız. Yani bu da bir gerçek.
Şimdi hatırlattınız işte Güllüce İnşaat Anonim Şirketi diye bir firma.
Yani şimdi 1,5 milyarlık villayı 15 milyona alacaksın.
15 milyon karşılığında siz bu firmayı ve o firmanın mülkiyetinde olan villaları alacaksınız.
Sonra ona Kiptaş'tan ihale vereceksin 2 milyarlık. Bir nevi belediyenin parası karşılığında evi alacaksın.
Evet.
Doğru düzgün iş çıkmayacak. Sonra o adam ifadesinde de diyecek ki ya bana sonradan Beylikdüzü'nde de bir villa verecekti.
Ama vermedi. Şimdi Beylikdüzü'ndeki villalarla o villalar kıyaslanır mı? Arada devasa bir fark var.
Mümkün değil. Dağlar var yani.
Devasa bir fark var.
Evet.
Ve sonra o 3 villayı nasıl aldığın zaten su götürmez bir gerçekken diğer tarafta hemen oradaki araziyi de yeşil alan olarak kalsın, evimin değeri düşmesin, yarın öbür gün oraya inşaat yapılmasın diye 156 milyonu İBB kaynağından kamulaştıracaksın.
156 milyon liraya.
Bu sadece yaptığın bir tane bir iş ve bu kadar büyük bir pervasızlık. Yani inanılır gibi değil ya.
Ondan sonra da kuvvetle muhtemel bunu işte bakın biz yeşil alanlarımızı çoğaltıyoruz, park bahçe sayımızı artırıyoruz <laughs> diye de bir reklam malzemesi olarak kullanabilirsiniz.
Ki bunu diyen adamın bir tane millet bahçesi tarzında bir projesi var mı? 6 yılda yok. Ve şunu da aslında söylemek istiyorum. Bazen ne yazık ki
Yani aslında o Beylikdüzü Vadisi'nin İmamoğlu'nun eseri olduğunu iddia ediyorlar. Hatta bu deprem sonrasında işte İmamoğlu olmasaydı bizler sokakta kalmıştık, apartman aralarında bulunmak durumunda kalmıştık. İşte teşekkürler İmamoğlu gibi pek çok yayına da denk geldik. Ama o eserin de yani o Beylikdüzü'ndeki vadinin de Millet Bahçesi tarzında büyük bir alan orası. %95'i AK Partili belediye başkanları döneminde tamamlanmış.
bir de bitmiş ya, tıpkı metro meseleleri gibi. Yani bir durak daha tamamlayınca bütün hattın <laughs> kilometrelerini de kendi icraatına dahil eden bir adam. Yani bunda böyle bir utanma duygusu olmadığı için.